Arkadaşlar, öncelikle ismimi söyleyeyim, Zeliha SÖKÜCÜ. Yapmış olduğumuz projemizin ismi Elektriksiz Klima. Bu projeyi çevreye ve ekonomiye daha fazla katkı sağlamak amacıyla yaptık. Projemizin yapılış hazırlanışı, ilk önce kutu kolları toplayarak, kutu kollarının hem altını ve hem üstünü delerek, deldikten sonra zımparalayarak ondan sonra masaya boyadık. Masaya boyadıktan sonra kutu kollarımızın boyuna göre bir kasa yaptırdık. Yaptırdığımız kasaya kutu kollarımızı dizdik. Dizdikten sonra fan giriş yeri derledik ve fan giriş yerini yerine sabitledik. Sonrasında daha fazla dışarıdaki ve içerideki sıcaklığın daha fazla belli olması için arkaya strafordan bir ev yaptık. Yapmış olduğumuz bu projenin çalışması aşamasında arkadaşımız Özcan'a
Merhaba, ben Özcan. Şimdi çalışma aşamasını anlatmak gerekirse siyah boyadığımız için her yeri ısıyı çekiyor kendisine ve alttan giren hava ısınarak çıkıyor ve anafor yaparak çıkıyor. Şu anki hava sıcaklığı 24-25 derece civarındayken ısıtıcımız çalışırken yaklaşık 65 derece civarına kadar çıkabiliyor. Buradaki fan sayesinde bu fanımız da güneş panelimizle çalışıyor.
çalıştırdıktan sonra bunu bir ev olarak hayal ediyoruz. İçeride oluşan sıcak hava fan sayesinde içeriye giriyor. Bu sayede hem dışarıdaki hem içerideki havanın farkını görebiliyoruz. Teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin.
Sonraki projelerimiz gelecek.
Çalışma aşamalarını dışarıda size göstereceğiz.
Şu an gördüğünüz gibi fanımız çalışmaya başladı. Dışarıdaki hava sıcaklığı şu an 30 dereceye yakın. Isıtıcımız şimdi çalışmaya başladığı için derecemiz pek fazla yükselemedi. Dışarıdaki içerideki haline birazdan iyice ısındıktan sonra yükselecek. Ve şu an gördüğünüz gibi ısıtıcımız çalışıyor. Dışarıdaki hava sıcaklığı 30 dereceyken içerideki hava sıcaklığı 47 dereceyi bulmuştur, 50'ye yakındır. Ve şu an çalışalı daha 10-15 dakika olmamıştır. İlerleyen saatlerce ısı derecesi iyice artacaktır.